Terör, dünyanın kanayan yarası, insanlığın en büyük utancı. Hiç düşündünüz mü? Tek başına bir örgüt ayakta kalabilir mi? Yani buna parası yeter mi? Adamı yeter mi? Silahı yeter mi? Bir ülkede rahatça cirit atabilir mi? Elbette ki hayır. Peki nedir bunları ayakta tutan? Terörün babaları. Evet, yanlış duymadınız. Terörün babaları. Peki kim bunlar? Kim bunları finansal ve silahsal açıdan destekleyenler? Aklınıza birkaç unsur gelmiştir. Gelin bu sorunu ele alalım. Önce terör nedir ona bakalım. Terör genellikle bir ülkeyi yıpratma amacıyla kurulan silahlı silahsız mücadele veren oluşumdur. Bu amaç dışında var olan terör örgütleri var mı? Malumunuz dostlar, elimizde böyle bir seçenek yok. Çünkü günümüzde var olan bütün örgütlerin arka planında çeşitli güçler mevcut.
Troops with the Massachusetts National Guard were among the first on the scene after two powerful bombs exploded yesterday near the finish line of the Boston Marathon.
Yani bu adamlar kendi isteğiyle piyasaya çıkan bir ideolojiyi savunan adamlar değiller.
Officials now say at least three people were killed and more than one hundred forty others wounded in the blast.
Öyle görünüyorlar işte. Bu şekilde var olan terör yapıları önceden vardı. Zelotlar, Haşhaşiler vesaire.
Video at the scene shows guardsmen helping to tear down temporary barriers to get to the bombing victims.
Ama günümüzde böyle bir şey mevcut değil. Arkalarında çeşitli oluşumların isteğiyle piyasaya çıkıyorlar veya piyasaya çıktıktan sonra bu oluşumların desteğini alıyorlar.
Massachusetts Governor Deval Patrick says the Guard will continue to provide added security at the bomb site.
Çünkü devir emperyalizm devri.
That is a crime scene.
Şimdi terör nasıl oluşur onu ele alalım.
The National Guard has secured that crime scene uh, and is limiting access to it.
Öncelikle dostlar şunu söylemeliyim ki biz şu an bir örgüt üzerine bir video hazırlamadık.
So that will affect uh, not just this evening, but uh, the next day or two.
Genel olarak terörü ele alacağız. Bu videoların devamı gelecek. Sırasıyla örgütleri en detaylı şekilde anlatacağız.
More than four hundred Massachusetts National Guardsmen were at the marathon, keeping the route clear and supporting law enforcement.
Bu konuda siz müsterih olun. Çünkü biz size kısa herkesin bildiği anekdotlar ile gelmeyecek, bu işin detayına ineceğiz. Bunun için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Evet, biz geçelim terör konumuza. Dostlar, bu iş öyle tek başına yapılabilecek iş değil. Öyle kendinize basitten adam bulup silahlanıp bu işi yapamazsınız. Elinize yüksek miktarda para gerek. Ama bu milyon değil, milyar düzeyinde. Tabii ki bu T L bazında. Daha sonra kendinize adam toplamalısınız. Bunun için bilgili, birikimli ve aynı zamanda iyi bir hatip olan bir birey olmalısınız. Ayrıca size taraftar toplamak için bir network, üniversite veya dernek gibi oluşumlar gerek. Çünkü siz aynı zihniyette adam bulmanız lazım. Bu adamları derinlemesine araştırdınız. Elbette tek değilsiniz. Bu yola sizle beraber baş koymuş bir ekip lazım. Sonra bu adamları iyice araştırmanızın ardından kendinize çekeceksiniz. Kendinize bu adamları toparladınız. Makul bir sayıya ulaştınız. Sıradaki adım gelir kaynağı oluşturma. Bunun için size imalathaneleri olan ve borsada sağlam bulunan kişiler gerek. Gerek ki kazancınız göze batmasın. Tabii ki arka planda uyuşturucu, silah, kadın ve daha çok pis şekilde bir işlerin ticareti. Bunları yaptınız. Yakalanmamanız lazım. Yakalanmamanız gerek. Bunun için size iyi bir arka çıkan, halk tabiriyle dayı olan bir oluşum gerek. İyice çoğaldınız. Artık eğitim için kamp, size eğitim kampları gerek.
Bunun için de size adam akıllı bir ülke lazım. Ticareti yap- rahat yapacağınız alan lazım. Yani size emperyalist güç lazım dostlar. Gelelim bu adamların militan yapısına. Bu adamlar her zaman gerilla usulü savaşır. Çünkü ellerinde yeteri kadar teknoloji ve adam bulunmaz. Demek ki eksik olur çünkü bu adamların amacı sizi işgal etmek değil, yıpratmak. Evveliyatı pis olan bu adamlar kaostan besleniyor. Öyle devlet gibi işgalci olmazlar. Bu adamlar gerilla savaşı ile yıpratmak için uğraşırlar. Peki bu gerilla savaşı nedir? Gerilla savaşı küçük ve gizli birliklerin düzensiz harp teknikleri kullanarak düzenli bir orduya karşı yürüttükleri yıpratma savaşı taktiği, zayıf kuvvetlerin güçlüye karşı uyguladığı, uyguladığı direniş savaşının unsurudur. Bu kavramımız ilk olarak bin sekiz yüzlü yılların başında İspanya'da Napolyon'un işgalci kuvvetlerine karşı yıpratma savaşı veren gerillalar ile birlikte literatüre giriyor. Arabistanlı Lawrence, Mao Zedong gibi daha birçok ünlü kişilerce bu taktik kullanılmıştır. Gerilla savaşını size detaylı bir şekilde başka bir videoda işleriz. Şu an konunun dağılmasını istemiyoruz. Bunun için yine söylüyorum, sizlerin desteğinize ihtiyacımız lazım dostlar. Ha, bir de kontrgerillalarımız var. Peki kim bu kontrgerillalar? Kontrgerilla kelime anlamıyla gerilla güçlerine karşı kurulmuş güçtür. Bazı olumsuzların ayağı bunda da var tabi. Bunu da başka bir videoda yine ele alırız. Zira Gladio nedir? Bunun üzerine tam anlamıyla bir çalışmak, size bir sanat eseri sunmak lazım. Neyse biz gelelim esas konumuza. Terör grupları temelini attıktan sonra teknik ve taktik sabotajlara başlar. Bunların da çeşitleri elbette var. İsterseniz anlatırız detaylı bir şekilde. Daha sonra bu sabotaj, sabotajlar ve saldırılar ile hedeflerini yıpratmaya başlarlar. İstihbari destek için de yine ağabeylerine başvururlar. Evet dostlar, şimdi size klasik bildiğiniz şeyleri anlattık. Gelelim modern terör gruplarına. E O K, herkesce bilinen, bilinen bu örgüt Kıbrıs adasında Türk karşıtı çalışmaları ile bilinen, arkasında Yunanistan babalar gibi bulunan bir örgüttür. E O K'nın kanlı geçmişini bilirsiniz. Yunanistan'ın çıktığı desteği bilirsiniz. Eğer isterseniz size bunun da detaylı bir şekilde videosunu yaparız. Şimdi dostlar, bu şekilde size sürekli olarak bizim video sözü vermemiz, bu konuyu detaylı bir şekilde işlememizin sebebi size tam olarak anlayabileceğiniz basitinden güzel bir şekilde bir video hazırlamak. Bunun için dediğim gibi sizin desteğinize ihtiyacımız var. Gelelim diğerine. Asala. Ermeni kökenli bu örgütü de aranızda bilmeyen yok. IŞİD, başka bir deyişle DAEŞ, P K K, Y P G, K C K, D H K P C, El-Kaide, El-Nusra, Boko Haram, Y P J, Hamas, Husiler, Hizbullah ve daha niceleri. Peki terör sadece bunlardan mı ibaret? Elbette ki hayır. Ekolojik terörizm, nükleer terörizm, siber terörizm, narkoterörizm, klasik devlet terörü, dini terörizm gibi terör çeşitleri mevcuttur. Zaten terör yıldırıcılık demek.
Ekolojik terörizm, ekolojiyi koruma amaçlı olarak ortaya çıkan, ormanları kesme gibi bir işleme bulunan kişilere karşı silahlı bir şekilde mücadele verme biçimi. Elbette ki doğru değil. Yolumuz hukuk yolu olmalı. Nükleer terörizm ise bir yerdeki nükleer alanı patlatmak, zarar vermek, bunun etkisini çevreye yaymak için oluşan bir terörizm çeşidi. Siber terörizm insanların bilgilerini çalmak, çırpmak, panel gibi gizli unsurlar üzerinden insanlara zorbalamak. Narkoterörizm, tahmin ettiğiniz üzere uyuşturucu ticareti. Devlet terörü dediğimiz ise devletlerin teröristçe davranışlarda bulunması. Bunu da zaten bilirsiniz. Şimdi bu adamlar vergi toplarlar, dış yardımlar alırlar, uyuşturucu ticareti yaparlar. İnsan kaçakçılığı, büyük çaplı soygunlar, haraçlar, zorunlu bağışlar, onun haricinde kendilerine yapılan istek doğrultusunda olan bağışlar ve diğer her türlü kaçakçılık. Onun haricinde gönüllü katkılarla bu adamlar ayakta duruyor. Zira P K K'nın İstanbul sokaklarında haraç kestiği günleri hepiniz bilirsiniz. Ve benzeri şekilde finansal açıdan kendilerini geliştiren bu yapıların silahsız mücadeleleri de var. Bu adamlar üniversitelerinize girerler. Yalan tarih anlatılarıyla propaganda yaparlar. Bu adamlar fonlandıkları için yurt dışında eğitim alır, sonra gelir ilmi alanda başınıza bela olurlar. Bu adamlarla silahlı silahsız mücadele etmek için ulusal iyileşme gerek. Zira bir ulus en güçsüz bireyi kadar güçlüdür. Ulus olarak kendimizi bilim, teknoloji, ekonomi, askeri, hukuk, istihbari, felsefi ve teolojik olarak geliştirmemiz, güzel bir diyalo-, dia-, diaspora kurmamız gerek, gerektir ki bu adamlarla mücadele verelim. Çünkü kravatlı teröristler ile de baş etmek gerekiyor. Terör anlamak için terör sosyolojisine başvurmak gerekiyor. Terör sosyolojisi, terörizmi sosyal bir fenomen olarak anlamaya çalışan sosyolojinin bir alanıdır. Bu alan terörizmi tanımlar, niçin gerçekleştiğini araştırır ve toplum üzerindeki etkisini değerlendirir. Terörizm sosyolojisi, siyaset bilimi, tarih, ekonomi ve psikoloji alanlarından meydana gelmektedir. Terörizm sosyolojisi, terörizmi meydana getiren sosyal koşullara vurgu yapılmasıyla en önemli terörizm araştırmalarından farklılık göstermektedir. Terörizm sosyolojisi ayrıca devletlerin böyle olaylara nasıl tepki gösterdiğini de araştırmakta. Çünkü bu adamların sağı solu belli olmuyor, canlı bomba olarak da gelebiliyor, suikast da yapabiliyor. Bunların üzerine detaylı çalışmak lazım ve ülkelerin buna önlem alması lazım. Çoğu terörizm araştırması terör olaylarını önlemeye ve bunlara tepki vermeye yoğunlaşır. Nihayetinde sizin terörü yok etmek için bir çaba göstermeniz gerek. Daha sonra bu terör sosyolojisi Turk ve Tosini olmak üzere iki ayrı dala ayrılır. Turk, tarafların terörizmi nasıl tanımladığının halkın terörizm anlayışını etkilediğini açıklamaktadır. Bir hükümet bir grubu terörist grubu olarak adlandırmayı seçtiğinde bu kasıtlı bir seçimdir. Terörizmi kimin tanımladığı ve nasıl tanımladığı terör sosyolojisinin temel odak alanlarından biridir. Zira bugün ülkü ocakları da çeşitli ülkelerde terör olarak görülmekte.
Araştırmacılar terörizmi iletişim ve sosyalizasyon bakımından da inceleyebilirler. İletişim olarak terörizm bir gösterge olarak teröre odaklanır. Bir grup veya birey, politika veya toplumun bir yönüyle hayal kırıklığını iletmektedir. Diğer araştırmacılar teröristlerin nasıl sosyalleştiğine odaklanmaktadır. Araştırmacılar insanları terör eylemlerini tercih etmeye yönlendiren koşulları anlamaya çalışıyor. Araştırmada terörizmin bağımsız mı yoksa bağımlı değişken mi olduğunu çalışmaya etkilemektedir. Terörizm genellikle hipotezlerde bağımlı bir değişkendir. Araştırmacılar teröre neyin sebep olduğunu bulmaya çalışmaktadır. Young ve Guru terörizmi de bağımsız değişken yapmanın faydalı olduğunu savunmaktadır. Bağımsız bir değişken olarak terörizm, terörizmin varlığının ve eylemlerinin topluma nasıl etkilediğine odaklanır. Bu kabaca terör sosyolojisi tanımı size faydalı olacaktır. Podcast adına hazırladığımız videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hatalarımızdan dolayı bizi affedin. Size daha profesyonel olan videolar hazırlayacağız. Bunlar için size bir size destek bekliyoruz. Sizden gelen bu desteklerle biz ayakta durmaya çalışıyoruz. Sizlere daha güzel, daha kaliteli, daha bilgilendirici videolar vermemiz için bize destek olmayı unutmayın. İyi günler.